Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle farklı bir oyun indirdim. Farklı bir oyun oynayacağız. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu sizinle birlikte indirdim ama birkaç el oynadım. Hatta burada gördüğünüz gibi yedinci level'dayım. Ee, bir oyun oynuyorsunuz. Oyunda kazandığınız parayla odanın içini diziyorsunuz. İlk oda oturma odasıydı. Ee, ben burayı bu şekilde dizdim. Şimdi diğer odaya geçecek galiba. Bu bitti çünkü. Şimdi orayı beraber dizelim. Başlayalım. Bu oyunda ilk başlarda size biraz gösteriyor. Şurada da kenarda da bunlar var. Bunları kazanmaya çalışıyorsunuz. Mesela burada kırmızı bardak ve sarı lambayı kazanmaya çalışıyorsunuz. Burada da hamleniz yazıyor. Bu şekilde oyunu sürdürüyorsunuz. Aslında arkadaşlar bu bilindik bir oyun. Hepiniz mutlaka görmüşsünüzdür. Bu da hangisiyle değiştirirseniz onun hepsini alıyor. Ben kırmızıyla değiştireyim çünkü hepsini alsın. Ve son bir kırmızı kaldı. Şimdi bu bölümü tamamladık. Açılsın. Şimdi diğer odayı oynuyoruz. O odaya geçtik. Şimdi gördüğünüz üzere ilk başlarda bu kadar pis gösteriyor. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi başlayalım. Burada da gördüğünüz üzere kedileri kazanmaya çalışıyoruz. Kedilerin yanındakileri oynarsanız kediyi kazanıyorsunuz zaten otomatikman. Bu şekilde.
Altı getirinceymiş, pardon. En alta gelirse kediler kazanıyorsunuz. Böyle. Son iki tane kedimiz kaldı. Oyun bayağı eğlenceli. Ben çok sevdim. Size de tavsiye ederim. Ee, nereye yapsak? Ve bu kediyi de aldık. Şimdi diğer bölüme geçtik. Açılsın. Devam edeceğiz. Şimdi şurada parayı gösteriyor size. dört yüz altmış beş lira varmış. Şimdi bu elli liraymış. Hemen odayı toparlayalım. Orayı kaldırdı. Bunu da kaldırsın. Yavaş yavaş toparlanıyor. Böyle her hepsini bitirip ondan sonra odaya geçiyorsunuz. Şimdi geçtik biz. Böyle şekiller var. Hangisini seçsek? Bence bu daha güzel. Siz de beğenirsiniz inşallah. Şimdi şu buraya geçtik. Bu da duvar kağıdı galiba. Bence bu güzel. Şimdi paramız yetmediği için oyunu attı bize. Oyundan devam edeceğiz. Para kazanıp ondan sonra inşa edebiliyoruz. Şimdi burada yine kedileri kazanacağız. Kutular çift bantlı. İki kez oynadıktan sonra açılıyorlar. O yüzden bu kedileri en alta indirmemiz lazım.
Başka nerede var? Uzun beklediğinizde size gösteriyor nereyi yapabileceğinizi. Şu an ben bulamadığım için bekle, bekleyip duruyorum. Buraya geçmemiz daha kolay olur. Ve birinci kedimizi kazandık. Şimdi ikinci kediye geçtik. Onu nasıl yapabiliriz? sekiz hamlede indirebilirsek inşallah oyunu kazanırız. yedi hamle. Son dört hamle. Hadi bakalım. Son üç hamle olduğu için kaybetmemek için buraları kırıyorum. Kazandık. İsterseniz hemen, istemezseniz de birkaç ele oynayıp ondan sonra inşa edebilirsiniz. Şimdi bizim paramız olduğu için direkt inşa edelim. Galiba yetmiyor. Bir el daha oynayacağız. Şimdi burada bunları kazanmaya çalışacağız. Ve son on tane, yedi tane, altı, dört. Bayağı güzel oldu hamlemiz. üç hamle. Pardon, üç tane kalmıştı. Şimdi iki tane oldu. Son bir. Hadi bakalım. Kazandık.
Paramız yetiyor, şimdi inşa edebiliriz. Açılmadı. Açıldı. Şimdi biz bunu beğenmiştik. Bunu seçelim. Şimdi paramız yeterse şunları da yaptıktan sonra hediye geldi. Açalım. üç, iki, bir. Wow, güzel bir şey geldi. Buraya paramız yetiyor mu? Yetmiyor. Burada yetmiyor. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, bu odanın devamını gelmesini istiyorsanız, sizinle birlikte yapmamızı istiyorsanız yorumda belirtin lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayınız.
Me quiero portar mal, te lo hago saber. La nota ya me El efecto.